Cenazesi yakınları tarafından teslim alındıktan sonra ilçeye bağlı Küpler Köyü'ndeki evine getirilen Dağ'ın tabutunun üzerine pilot üniforması koyuldu. Pilotun cenazesi helallik alınması ve köy camisinde namaz kılınmasının ardından köy mezarlığında toprağa verildi.
Oğuzhan kardeşimizi dünya hayatında yaşarken ehli imandan olduğuna şahitlik eder misin? Ehli imandan olduğuna şahitlik eder misin?
Cenaze törenine Dağ'ın aile ve yakınlarının yanı sıra Akçakoca Kaymakamı Mustafa Can, Türk Hava Yolları'ndaki çalışma arkadaşlarıyla köy sakinleri katılırken THY Genel Müdürü Bilal Ekşi çelenk gönderdi. Önceki gün Kuzey Marmara Otoyolu Ankara istikametinde seyreden Ersal E'nin kullandığı 34 CMB 292 plakalı otomobil aynı yönde giden Şeref A idaresindeki 06 CEK 810 plakalı tırla çarpışmış, kazada otomobildeki Türk Hava Yolları pilotları Ekin Güneş ve Oğuzhan Dağ hayatını kaybetmiş, Ersal E yaralanmıştı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.